Tranquila.
Yeah.
<laughs> Arkadaşlar merhaba. Bugün İTÜ Moda Tasarım Atölyesi'ndeyiz. Bu bir şey, ne denir? Bir tane iki ünlü dizi bölüm birleştirir ya. Neydi ya? Bir dakika, Beste'ye sorup geleceğim, bekleyin. Beste, bir şey diyeceğim. İki tane dizi birleşir <laughs> ya. İki tane dizi birbirleriyle oyuncular değişir ya.
Evet.
Ona ne deniyordu? Episode, bir şey episode. Evet. Crossover episode. Tamam. Bu Doğa Başaran ve Eda İnan crossover episode. Hoş geldiniz. Şu an İTÜ Moda Atölyesi'ndeyiz. Sabahtan girişimcilik dersimiz vardı. Gelecekte işe yarayacağını umuyorum. Öğleden sonra deri dersimiz var. Bu sene ilk defa deriyle bir şey yapacağız. Bakalım, heyecanlıyım değilim kısmen. <laughs> Çok güzel deriler aldık. Nihan hocamız sponsorluğunda çok güzel deriler aldık. O yüzden biraz heyecanlıyım ve çok da gerçekten babaannemin bir lafı var. Hacca gitmiş kadar sevap işledin diye. Budur yani bu olay. Böyle şimdi yemek yiyecek bir yer arıyoruz. Çünkü 2 saatlik bir boşluğumuz var. Böyle 3. sınıfız yavaştan bu son İTÜ vlogları ha, haberiniz olsun. Şimdi takip ettiniz ettiniz. Şimdi bu vlogları izlediniz izlediniz. Bak bir daha bulamayacaksınız seneye. Var mı bir şey demek isteyen? Sen? Tamam. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Görüşürüz.
Ne konuşuyoruz buna? Dersten çıktık şimdi kahve dünyası falan söylesem reklam oluyor mu?
Sabahtan beri neler oluyor? Ne dersiydi? Hayır, her şeyi söyle, sabah dersimiz neydi sabah?
Sabah dersimiz girişimcilikle.
Ay, kendime döndürdüm yanlışlıkla, bir dakika.
Girişimcilik dersinden çıktık şimdi öğle arası niyetine. Hiç gitmediğimiz bir yere gidiyoruz, kahve dünyasına. <laughs> Muhtemelen aynı sandviçten yiyeceğiz diye düşünüyorum. Bu sefer ikinci hataya düşmeyeceğiz. Gofrikli latte almayacağız. O bir hataydı. Çok da şeker seviyorsanız alabilirsiniz.
Özgür'ün dediklerini tekrarlayacağım şimdi. Girişimcilik dersinden çıktık. Cevza hocamızdan alıyoruz bu dersi. Kendisini çok seviyoruz. Buradan da selamımızı iletiyoruz kendisine.
Hmm.
Girişimci insanlar olmayı öğreniyoruz bu derste. Ki ben zaten girişimci bir insan olduğumu düşünüyorum. Kahve dünyasına gidiyoruz. Kahveleniyoruz. Sonra gelip deri dersine katılıyoruz. Bugün cuma bu arada. Haftalık bloğa cuma başladım. Böyle de sorumluluk sahibi bir insanım.
Kimseye çiçek almadım. O konuyu düzeltir misiniz? Herkes size çiçek aldığını zannediyor.
Dün Özgür birilerine çiçek almış gibi duyumlar aldım. Kendisini aradım, dedim ki bana da çiçek almadıysan seni döverim. Ve bu iddiaları, çiçek alma iddialarını kendisi reddetti. Evet Özgür Bey, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben kimseye çiçek almadım. Ben hayatımda kimseye çiçek almadım.
Bana aldın.
Sen hayatımda bile değilsin. Hayatımın kendisisin çünkü.
Bu duyulmadı ama.
Ya.
AKM'deyiz. Ben iflah olmaz bir insan olduğum için derste tırnaklarımdaki bütün jel tırnakların hepsini söktüm. Ve hani tekrar yaptırmak istesem şu an o yüzden daha çok para ödeyeceğim. O yüzden bir Watsons'a girip kendime törpü mörpü bir şeyler aldım. Gene istemeden para harcamış bulundum. Kahve dünyasında sandviçimi yiyip, kahvemi yudumlayıp tırnaklarımı törpüleyeceğim.
Tamamdır. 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 Tamamdır.
Making my way downtown, walking fast, faces pass and I'm homebound.
Bayram mübarek o. Sahur. Ne? Burayı koyma bu arada, dini hakaretten içeri girmek istemiyorum.
Dine hakaret etmedin ki. Dine hakaret etmene ben izin vermem zaten.
Sayılır o nasıl? Vay be, ben de Müslümanım bu arada. Arkadaşlar ben kanser hastasıyım.
Ya
O yüzden arkadaşlar ben ufak bir şey eklemek istedim. Saçım falan çok dağınık. Şu hayatta turşu yemeyen insandan olmaz. Turşu yiyeceksin. Dünya üzerindeki en mükemmel şey. Eğer sizin partneriniz gece 3'te sizi aşkım kalk turşu yiyelim diye uyandırmıyorsa ayrıl. Ayrıl o partnerden. İyi günler.
Koydum gösterirken. Biz şey diye düşündük. Tom'un silüetinde olan yerlerde denim kullanalım ve o denim edasını denim baskı yapalım. Bu baskıyı ya biz yapacağız ya da büyük ihtimal şey.
Tomluk. Şimdi mesela hani Tom'un yapısında kalıplara dizel printler gibi.
Tom'un yapısında olan, evet dizel. Ama dizel olanlarda da Tom'un. Evet, daha böyle school vibe, daha
Mesela
Göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan avlarlar. Onlar arkadan avlarlar.
ha? Komik mi başka şans yürürken tamam. Dersimiz bitti. Ben eve gidip uyuyacağım. Arkadaşlarım Cihangir'e gidiyorlarmış ama benim uykum var. Emergency, emergency. Öykü'yle buluşuyorum çünkü depresyondayım galiba. Ve benden aseton pamuk istedi. Bugünkü outfitimiz bu şekilde. Sürekli aynı şeylere dönüyorum çünkü... Ay, şimdi... Çünkü kıyafetim yok gibi hissediyorum. Bu sefer beni korkutamayacaksın. Kayıt altına aldım.
Yoksa hep gülerdi insan, hep kalırdı masum. Saygıda bir kusur etti yenine minnetinde değil eski zaten. Her kalp yıkılır ancak yenisi bulunamaz bir mesken. Her an önceler ve benliğimle can.
Düşünceler ve benliğimle can. Yanarım Aşk ile yan.
Ne? 21K. Kuşum var. Ben koca kızım. Koca kızım mı? Ben de delilik yapmışım.
Öyküş'le kahve içtik şimdi.
Evet.
<laughs> Evet, hava birazcık soğuk.
Her açtığımda şu kamerayı hava soğuyor. Açmışlar. Fit check yapsana.
Öykü'nün sosyal anksiyetesi bayağı yüksek.
Evet ama yok be. Açtım.
Yo, bayağı yüksek.
Ben Öykü arkadaşlar.
Birazcık ses.
Ben
Amerikalılara bizim Ö harfimiz çok garip geliyordu bu arada.
kanka şöyle diyorlar. Diyorlar ki "Ew" gibi çıkıyor diyorlar.
Heh, bana Emine dedi biliyor musun? Sen her Türkçe konuştuğunda bir şeyden iğrendiğini düşünüyorum dedi.
Ne oluyor? Yine caddede skandallar.
Gene aynı şeyi söylüyor. Bana gene aynı şeyi söylüyorsun. Bana gene kafanda kuruyorsun diyor.
He's thinking.
Gene kuruyorsun demiş.
E tamam. Tamam de.
Kurmuyorum.
Kurdum. Evet. Kurdum.
Ama kurmadım. Kurmuyorum. Altıncı hissim yüksek. Hissediyorum.
Necah güzel iş. Eda'yı ignore'luyorum.
Kanka yardımın lazım yoksa kavga edeceğim.
This is my outfit today. Abi ne var bunu böyle tutmakta? Tamam, yeter.
Araba çıkmaya çalışıyor ve çıkamıyor. Ay teşekkür ederiz. Biberine. Copuna.
Biberine gazına.
Wow, manifest. Big Five. Big Five değil. Big Six de değil. Onlar manifest. Esin. Bu Esin. Yanındaki Zeynep. Zeynep'in yanındaki Lidya. Hilal. Bir kişi daha olması lazım. Nerede o?
Ama burası yok içinde. Korse bir olacağını düşünmedim. Herkes korse. 2 beden, 4 beden dahil herkes korse. Jarse, saten giydiğimiz zaman bir bardak su, yani hele bir model olarak benim korsesi çıkma ama anne ben onu dümdüz görmeyi isterdim.
Benim tarzım böyle ya. Duracaksan burada o zaman diyorum ki K katalım. Benim kolyem bu.
Bu. Bu mu?
Bir şey değil kahve. Ya gözlüğüm var işte suratımda ya.
Ben pijamalarımı giyeyim, cilt bakımımı yapayım.
Kamerayı kapattığımda bir şaka yapacağım.
Üçümüz sütyen yok. Elini diz çöksene. Şöyle dur.
Ben aynı boydasın. Gelelim böyle yıkayalım.
Bayılacağım.
Bakar mısın mahrem?
Namahrem. Piu piu. Piu piu.
Salsalca mı konuşayım? Bir takım karesel meselelerimiz var burada. <laughs> Ben sen. Bana annemin hediyesi. Annesel hediyeler. Kareli olan her şeyden nefret ediyorum. Var mı?
Ekos'u sevmiyor musun?
Sevmiyorum. Ekosesel şeylerse. Unuttum yine.
Şey, hak, hukuk, adalet. Hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet.